Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, huzurlu ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle kolektife bilinçaltı açılımı yapacağız. Çok uzun zamandır bu açılımı yapmıyordum. Kolektif enerjilerde, niyet ettiğiniz kişilerde bilinç altında size dair, ilişkiye bakışına dair neler var? Bunların ne kadarı çözülebilir, çözülemez meseleler, size söylemek istedikleri ama söyleyemedikleri bir takım durumlar var mı veya sakladıkları, gizledikleri. Genel itibariyle yani öğrenebileceğimiz kadarıyla öğrenmeniz size aktarılması gereken bilgileri aktarmaya çalıştığım bir açılım olacak. Kolektif bir açılım olacak dediğim gibi, zamansız bir zamana niyetli olduğunu zaten biliyorsunuz. Kime niyet alırsanız, kime baz alırsanız o kişi için izleyebilirsiniz. Ve her zamanki gibi de şimdiden en doğru rehberliği almanıza niyet ediyorum. Ve bir başlayalım bakalım. Öncelikle genel itibariyle bilinç altında size ve duruma karşı yaklaşımı şu an güncelde nedir? Buna bir bakalım. Şimdi bir bakalım güncel enerjilerde neler varmış. Şimdi bilinç altında arkadaşlar bu kişi size çok sağlıklı hareketlerde bulunmadığını, yani çok böyle psikolojisi düzgün ya da hani çok dengeli, güzel, sağlıklı ilişki veya iletişim. Bu illa ilişki de olmak durumunda değil ama bir iletişim kuran tavırlar göstermediğinin zaten bilinç altında farkında açıkçası. Bu konuda zaman zaman sizden sessizleştiği, uzak kaldığı ya da gelgit yaptığı ya da işte bir konuşup bir sessizleştiği, içe kapandığı veya sizin bu kişiden haber alamadığınız, belki konuşmalarınızın aniden kesildiği, iletişiminizin yani koptuğu durumlarda aslında biraz bu kişinin umutsuzluğa düştüğü, kendiyle alakalı karamsar bir ruh haline girdiği, kendine hatta biraz acımasız eleştirilerde bulunduğu zaman dilimlerine denk geliyor olabilir açıkçası. Bu tabii ki her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Başka dışsal etkiler de buna etki edebilir ama kolektif bir açılım çünkü şu anda. Ama genel itibariyle bu kişi bilinç altında diyor ki buna beni iten şey aslında kendimle alakalı çok ciddi anlamda içe kapanmam ya da kendi iç dünyama dışarıdan belki hayatıma devam ederken kendi içimde bir yerlerde çok yüksek bir umutsuzluk enerjisi, kendimi kötü hissetme, kötü bulma enerjilerinden, psikolojimi düzgün bulmama enerjilerinden kaynaklı olduğundan bahsediyor bu kişi açıkçası. Yani kendimle alakalı çok fazla sorgulara sahibim diyor. Zihni bu konu çok aktif çalışıyor bu kişinin bir de ayrıca. Yani normal hayatında mesela aşırı zihin çalıştırmayan bir kimseden bile bahsediyorsak şu anda kimileriniz için. Konu bu olduğunda kendiyle alakalı aslında çok fazla kafa yorduğu, çok handikaplar ürettiği, daha fazla bu konuda aslında içine kapandığı, yani bir şeyleri sorgulamak güzeldir ama faydalı bir sorgulama olduğunda güzeldir. Bu kişi de biraz handikaplı hale geldiği ve bir kısır döngü içerisine girdiğinden de bahsediyor açıkçası. Sizin olgun tavırlarınız, yani bu kişinin size olan tavırlarının yanında sizin göstermiş olduğunuz olgun tavırlar, olgun duruşlar belki manevi anlamda gerçekten bu kişiden daha yüksek bir seviyede olabilirsiniz. Olaylara ve durumlara karşı yaklaşımlarınız daha bilgece olabilir ama bence düz anlamıyla sizin daha olgun bir tavır içerisinde olmanız, ilişki anlamında, iletişim anlamında, süreci yönetmek anlamında bu kişinin daha sağlıksız, daha dengesiz tavırlarda olmasından yana bu kişinin bakın kılıç üçlüsüyle zaten ciddi anlamda canı sıkılıyor bu mesele. Bilinç altında zaten bir kılıç üçlüsü çıkmış. Kılıç üçlüsü kartı da zaten zihin grubundan olduğu için normalde tarotta biz her zaman üçüncü kişi veya aldatma olarak daha ağırlıklı yorumlanıyor ama aslında bilincimizle, düşüncelerimizle kendi kendimize sapladığımız sıkıntılı düşüncelerden, can sıkıntısından da bahseder bize. Yani bu kişinin bilinçaltı zaten kendisini o kadar çok baltalayan bir halde ki bir kılıç üçlüsü modunda. Bunu dışarıya bir ego olarak yansıtabilir, hiç farkında değilmiş gibi yansıtabilir ama kendiyle alakalı sizin tahmin edeceğinizden çok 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 daha bence yukarı seviyelerde, en azından güncel enerjide kendini bir baltalama hali var bu kişinin. Kendi canını sıkma hali söz konusu. Kendisini biraz daha yüksek seviyelerde görmek istiyor. Daha çok saygınlık kazanmak istiyor. Buna dair beklentileri gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bu konuda da bilinç altında korkulara sahip olduğundan bahsediyor. Yani klasik şöyle bir hali var aslında. Ben bir gün iyi adam olacak mıyım ya da ben adam olur muyum? Birazcık kaba tabirle. Kendiyle alakalı bu tarz sorguları, düşünceleri, beklentileri, işte umutsuzlukları, çok aşırı zihin çalıştırması, hatta dediğim gibi kılıç üçlüsü bence bu açılımın en önemli kısmıydı. Yani kendi bilinç altında ciddi anlamda kendini hançerleyecek yaralayıcı düşüncelere sahip olması.
Bu kişinin güncelde şu anda bilinç altında sizinle alakalı süreçlerde bence önüne en büyük engel gibi gözüküyor. Yani bilinç altında size dair olumsuz bir şey olmasından ya da ilişkinize dair olumsuz bir şey olmasından ziyade daha çok kendiyle alakalı olumsuzluklar söz konusu. Bu da zaten büyük oranda sizle olan iletişimini, ilişkiye bakış şeklini veya nasıl bir ilişki biçimi, tarzı yaşayacağınızı zaten büyük oranda etkiliyordur. Yani davranış şekillerinin altında sizinle yaşayacağı ilişki biçimine karşı bir olumsuz düşüncesi yok. Bence kendiyle alakalı sıkıntılarından kaynaklı gibi gözüküyor. Ama gene de ben ekstradan tekrardan bir sormak istiyorum. Sizinle yaşayacaklarına karşı bilinç altında ters çalışan bir durumu var mı? Yani bilinç düzeyinde bir şeyler yaşamak isterken bilinç altında tersine bir inanç kalıbı olabilir. Olumsuz bir düşüncesi olabilir, farkında olduğu veya olmadığı. Burada da kılıç üçlüsü. Bence tüm olay buradan doğuyor arkadaşlar. Zaten bu kart benim çok enerjisi dikkatimi çekmişti. Güncel enerjide her şeyi blokajlayan, yani ne sorun sıkıntı yaşıyorsanız artık belirsiz bir durumunuz mu var, git gelme oluyor, ne oluyorsa kesinlikle bundan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Burada şimdi ilişkiden uzak durmak var tabii ki. Bilinçaltında bir kılıç altılısı gelmiş çünkü. Hani ilişki biçimiyle alakalı bilinçaltında ne var diye sorduk çünkü şu anda. Burada bir değişim ve dönüşümden korkmak. Yani böyle belli bir bilinç seviyesinden kendisini her ne kadar memnun olmasa bile, kendisinden bir memnuniyetsizlik duysa bile kendi alışık olduğu halinden, tavrından, bilincinden, onu o yapan şeylerden sözde bir uzaklaşma, bir değişime, dönüşüme gitme halinden de bir korku var ya da bunu istememe durumu söz konusu arkadaşlar. Değişimi istememek de olabilir. Bir şeylerden uzaklaşmaktan korkmak. Aslında burada kendinden uzaklaşmak, korkmak. Yani hem kendinden uzaklaşmak istiyor aslında ama tabii ki bilinç altında bu alıştığı, ben diyebildiği şeyleri bırakmak olduğu için buna dair bir olumsuz düşünce, istememe hali de çalıştırıyor gibi gözüküyor aynı zamanda.
Bilinçaltında bu kişi bir şansı olacağına inanmıyor olabilir. Bakın at kartı ve anahtarla geldi. Burada da fareler var. Bu kişinin zihnini, bilinçaltını kemiren çok düşünce var. Kılıç üçlüsü, fareler. Yani olumsuza çok çalışan bir zihni var demek ki bilinçaltında özellikle. Bunun belki çok farkında olmayabilir. Bilinçaltı bu kişinin bilincinden daha olumsuz çalışıyor gibi sanki. Veya olumsuz tüm düşüncelerini bu kişi bilinçaltına da itiyor olabilir. Günlük hayatında böyle değilmiş gibi de yaşıyor olabilir. Artık siz partnerinizi zaten az çok tanıyorsunuz. Ama burada biraz ilişki anlamında da sorduğumuzda bilinç altında bu kişi bence şanslı olacağına, fırsatlar elde edeceğine de çok inanmıyor olabilir. Şansa inanmıyor olabilir. Sizin arasındaki şansa inanamıyor olabilir bilinç altında aynı zamanda. Kameraya çarptım, kusura bakmayın arkadaşlar. Anahtar kartımız da var burada. Yani belki bir takım sinyaller alıyor. İşlerin yolunda gideceğine dair, sizde belki güzel bir süreç yaşayabileceğine dair. Ama o buna işte bu ona daha doğrusu bir yerden bir şeyden uzaklaşmak gibi geliyor. Tabii ki aranızda belki başka üçüncü durumlar da söz konusudur ama ben zannetmiyorum bunun olduğunu. Yani oradan uzaklaşmak değil bence mevzu. Kendi alışık olduğu durumlardan uzaklaşmak. Bir takım şanslar, fırsatlar elde etmek için bir dönüşüme girmek ve alışık olduğu şeyden uzaklaşmak bu kişinin bilinçaltında bir sıkıntı arkadaşlar. Sizin sürecinizle alakalı. Peki sizle alakalı bilinçaltına ittiği, direkt sizle alakalı neler var? Buna bir bakalım. Bu kişi sizle ilgili birçok şeyin farkında arkadaşlar. Sizle ilgili, sizle yaşayabilecekleriyle ilgili yani öyle kartlar geliyor ki çok farkında hem de.
Yani hani zannediyorsanız bu kişi beni tanıyamadı mı acaba? Hani böyle düşünenleriniz de olabilir. Hani tam beni mi anlayamadı, tanıyamadı, hissedemedi ya da işte aramızda oluşabilecek, yaşayabileceklerini mi acaba öngöremedi? İşte daha böyle manevi bir karşılaşmanız çok illa hepinizin çok derin, çok bağlantılı olmak zorunda değil. Böyle de olabilir tabii ki ama bir şekilde bir eşleşmenizi, karşılaşmanızı mı anlayamadı, kavrayamadı? Hani sizin bildiğiniz, hissettiğiniz şeyleri acaba o hissetmiyor mu diye soruyorsanız tam tersi çıktı burada. Ama tabii ki bilinç altına çıktı ne yazık ki bunlar. Yani bunları bilinç altına demek ki öteliyor bu kişi, bildiği gerçekleri biraz daha geri planda tutmayı tercih ediyor gibi gözüküyor. Bir kere sizinle kesinlikle zafere ve başarıya gideceğini biliyor bu kişinin bilinçaltı arkadaşlar. Gerçi bir anlamda bilinçaltının böyle pozitif çıkması güzel. Çünkü bir şekilde bilinçaltımız hayatımızı, ilişkilerimizi yönetiyor. O yüzden de bu kişi sizden tamamen kopmuyor olabilir, tamamen uzaklaşmıyor olabilir. Çünkü bilinç altında aslında direkt sizinle ilgili negatif bir kodu yok bu kişinin veya negatif bir düşüncesi yok. Bu sizin için bir bakıma gerçekten dediğim gibi güzel bir şey. Burada şimdi çok güçlü kartlar çıktı. Bir kere bilinçaltı sizin bu kişi için doğru bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Ev kartı var, kuğu kartı var, değnek altılımız var. Hatta evlilik olabilir, başarıya götüren yol olabilir, işte doğru kişi olması olabilir. Hani artık niyet ettiğiniz kişi için bu herkese değişecektir ama o aradığı şey her neyse, kimi için işte evleneceği kişi, kimi için doğru kişi, kimi için hayatını çok mutlu yaşayacağı kişi ya da ruh eşi. Yani artık partneriniz bunu nasıl tanımlıyorsa o kişinin siz olduğunu zaten düşünüyor ya da bilinçaltı böyle kodlamış sizi. Bu dediğim gibi ruh eşi olabilir, ikiz alev olabilir, evleneceğim kişi olabilir ama kesinlikle ermişle başladık zaten. Bir bilgelik var yani burada. Sizi de böyle görüyor olabilir aynı zamanda. Yani kendisine çok eş olabilecek potansiyelde, hani sizin olgunluğunuzdan bahsetmişti zaten bu kişi. Sizi bir ermiş olarak da, yani manevi, bilge, söyledikleri doğru olan kişi olarak aslında sizi bilinçaltı kodlamış aynı zamanda. Eğer sizi dinlerse, sizin gittiğiniz yoldan giderse, sizin gittiğiniz yolu takip etmek, sizle bir sürece gitmek konusunda aslında başarısızlığa uğramayıp aksine başarıya ulaşacağı noktasında bir bilinçaltı, olumlu anlamda bir kodu var yani. Bu da çok güzel bir durum. Sizinle çok sağlam şeyler yaşayacağını düşünüyor. Yani burada bir inanç ve güven var diyebiliriz bu kartlara bakarak. Hani sizin söylediğinizin doğru olması, sizin doğru olmanız, bilinçaltı sizi böyle aslında okuyor. Eğer hayatında bir başkaları, dış etkenler, çevresinden etkilenen bir partneriniz varsa, mesela diyorsanız ki işte benim söylediklerimi duymuyor, görmüyor, bana inanmıyor veya başkalarını dinliyor diyorsanız aslında bilinçaltında işler çok öyle değil. Tam tersi sizi doğru buluyor. O yüzden de günün sonunda hep gene size geliyor olabilir mesela bu kişi. Artık siz kendi hikayelerinize göre de bunlara uyumlanabilirsiniz. Ama çok güçlü kartlar gelmiş. Burada da bir aşıklar kartınız var mesela. Yani bilinçaltı sizin diğer yarınız olduğunu kesinlikle düşünüyor.
Böyle kodlanmışsınız. Hani nasıl bir karşılaşma, belki çok tesadüfi bir karşılaşma gibi oldu. Belki çok enteresan bir süreç yaşadınız zaten bu kişiyle. Ve bilinçaltı kesinlikle burada farklı bir durum var. Ya ruh eşi, ya ikiz alev, ya benim diğer yarım, ya işte karşılaşmam gereken insan. Burada çok doğru doğru bir şeyler kodlanmış sizle alakalı. Hatta pusula kartımız da var zaten. Kesinlikle sizin arkadaşlar varılması gereken hedef, gidilmesi gereken yol veya eninde sonunda varacağı nokta olarak düşünüyor bilinç altında bu kişi. Yani burada çok söyleyebileceğim gerçekten birçok, tüm kartlar çok güzel gelmiş çünkü. Peki size söylemek isteyip de söyleyemediği, sakladığı bir şeyler var mı diye soralım. Önce bir evet cevabı almamız gerekiyor. Tek bir kart seçeceğim. Yani evet ve hayır olarak sizden sakladığı bir şeyler var mı? Bu kişi bir takım kararlarını ve seçimlerini sizden gizliyor olabilir arkadaşlar. Veya hayatında yapmış olduğu duygusal veya anlaşmasal. Yani hayatında veya yapmış olduğu seçimler, kararları ya size geç söylüyor ya söylemiyor. Böyle bir enerji olabilir. Bakalım biraz daha detay isteyelim. Kendi kendine düşünüp taşınan mesela bir partneriniz olabilir. Bunları illa böyle büyük sırlar olarak da dinlemeyin arkadaşlar. Mesela bazı karakterler öyle olabilir. Kendi kendine karar veriyordur, sizi dahil etmiyordur. Bu onun alışkanlığıdır, belki farkında olmadan yapıyordur ya da sizin haricinizde zaten başka ilişkileri mevzusu da varsa da böyle bir ilişki tipiniz varsa da bu konudaki vermiş olduğu seçimleri, kararları sizden çok paylaşmamaya çalışıyor olabilir. Bir bakalım, detay isteyelim. Sizle alakalı bile olabilir bunlar. Yani sizle alakalı kendince kararlar veriyordur. Sizin bundan haberiniz yoktur. Yani iletişimlerde beraber hareket etmede eksiklik yaşayan bir partnerden burada bahsediyor olabiliriz yani. Evet, hayattaki gelişmeleri bu kişi sizinle paylaşmıyor arkadaşlar. Nedense. Ama benim aldığım enerji alışkanlığı sanki biraz böyle. Çoğunuzun yani, bu hepinizin olamaz ama çoğunuzun birazcık alışkanlığı böyle arkadaşlar. Bak gene seçim kartı geldi burada. Özellikle duygusal veya hobisel, yani bu illa aşk olmak durumunda değil bu arada.
Yapmak istediğiniz bir iş, bir hobi. Hani istek bu hayatta her şey olur. Sadece aşk hayatı olmaz. Bir şey yapmak isteyip yapmak. Bu tarz isteklerden sanki size pek gelişmelerden bahsetmiyor gibi gözüküyor. Evli bir ilişki tipi için izliyorsanız da ev ve çocuk hanesiyle alakalı zaten bir şeylerden size bahsetmiyor olabilir veya kendi yaşadığı ev ve çocukluğuyla alakalı bir şeyleri anlatmıyor, anlatmak istemiyor olabilir. Bu kişi biraz kayıp yaşadığı, umutsuzluğa düştüğü, yani olumlu olumsuz gelişmelerini size aslında paylaşmıyor. Tabii ki bu hepsini paylaşmıyor anlamına gelmez ama genel itibariyle hayatındaki seçimlerini, kararlarını, bu verdiği kararların neticesindeki olumlu da bir gelişme olsa, olumsuz da bir gelişme olsa sizinle çok paylaşmayan, biraz daha bireysel kalan bir tarafı var bu kişinin açıkçası. Bunun sebebini de bir soralım. Sizin çünkü onunla aynı fikirde olacağınızı düşünmüyor arkadaşlar. Bunlar sizin onaylamayacağınız şeyler olma ihtimali tabii ki yüksek. Belki siz onunla aynı fikirde olmayacaksınız. Belki siz ona öyle yapma, böyle düşünme, böyle karar verme de diyecek olabilirsiniz. O yüzden de bu kişi sizinle paylaşmamayı tercih ediyormuş. Evet, siz çünkü daha aklı başında düşünen tarafsınız ona göre. Demek ki arkadaşlar yaptığı seçimler biraz toyca. Bu çok basit gündelik şeyler de olabilir. Bir yere gitmek, ne bileyim bir sorumluluğu, işi vardır. O arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi seçiyordur. Bakın seçimler, küçük seçimlerden de burada bahsedebiliriz. Çok kafanızı büyütmeyin kesinlikle her şeyi, her durumda. Sorumsuzluk yapıyordur, yanlış seçimler yapıyordur, doğru düzgün kararlar almıyordur. O yüzden de sizinle çok paylaşmıyor. Bunlar çok büyük büyük meseleler değil. Büyük olan kısımlarda sadece ilişki tipiniz sıkıntılı olanlar. Yani bunun haricindekilerde gerçekten çok sakladığı büyük bir şey yok sizden. Flörtlerini belki varsa, belirsiz ilişki tipiniz varsa birkaç flörtünü sizden saklıyor olabilir. Birileriyle flörtleşiyor, geçici şeyler kuruyor, bunları belli etmiyor olabilir. İlişki tipiniz karmaşık, sıkıntılı, üçlü gibi yani daha böyle sıkıntılı durumda olanlar ev hanesiyle alakalı sıkıntılı durumlarını zaten sizinle çoğunu paylaşmıyor gibi de gözüküyor. Peki size neler söylemek, aktarmak ister bu kişi?
Gerçekten bu kişiyi biraz fazla etkiliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Diyor ki yani sen beni aslında bir şekilde evliliğe veya ciddi ilişkiye doğru çekiyorsun. Yani siz bunu amaçlı yapmanız anlamı değil, yanlış anlamayın. Yani mesela normalde bunu düşünmeyen bir kişi ise bu, ona bunu düşündürüyorsunuz. Normalde belki çok daha anlık yaşayan bir kişi ise, çok ciddiyet düşünmüyorsa sizden aldığı enerjiler, hareketleri, sizi beğenmesi, sizden etkilenmesi. Burada bir ateş enerjisinde bir kadın var. Bazen sizden böyle enerjiler alıyor olabilir. Beni yani böyle düşünmeyeceğim şeyleri bile düşündürtüyorsun. Senden etkilendiğim için, senin etki alanına aslında girdiğim için belki o anda, sadece o anlık da olabilir. O anda içine girmeyeceğim, yani yapmayacağımı düşündüğüm bir şeyi bile yaptırmayı bana düşündüren bir kişisin diyor. Bunu olumlu anlamda söylüyor karşı taraf sizle alakalı. Sizi gerçekten geleceğinde görmek istiyor bu kişi. Zaten bilinçaltı da sizi doğru kişi olarak kodlamıştı. Yani sizinle olduğunda, yani sizinle olabildiğini görüyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Hani kafasında böyle bir resim canlanabiliyor. Sizinle ilerisinde bu kişi düşünebiliyor. Sizle bunları çok paylaşmıyor da olabilir. Kesinlikle doğru seçim olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Bakın gene aynı kombinasyon geldi. Yani size söylemek isteyip de söylemediği en önemli şey sizin bu kişi için doğru kişi olduğunuz, doğru bir seçim olduğunuz, aslında sizi seçerse çok mutlu ve çok başarılı olacağı. Ve onu ciddi anlamda hareketlendiriyorsunuz. Hani sandığınızdan daha fazla etki ettiğinizi söyleyebilirim. Ve bir de siz bu kişiyi çok iyi tanıyan bir kimsesiniz arkadaşlar. Karşı taraf diyor ki sen aslında benim zayıf yanlarımı da güçlü yanlarımı da ama özellikle zayıf yanlarımı. Belki yıllardır benim hayatımda olan insanların bile çok derinliğine inemediği zayıflıklarım, belki kötü olduğum, hepimizde olabilecek hani kötü alışkanlıklar olabilir ya da negatif tarafları olabilir, zayıf tarafları, handikaplı tarafları olabilir. Benim bu taraflarımı da aslında gören bir insansın, bilen bir insansın. Beni o anlamda çok iyi tanıdığını, gördüğünü, bildiğini, hani beni gördüğünün farkındayım diyor bu kişi size aynı zamanda. Ve kesinlikle çok fazla etkileşim var burada. Yani çok fazla etki alma, sizden çok fazla etkilendiğini, ona etki ettiğinizi size söyler ve anlatırmış. Peki bu kadar etki ediyorsanız neden bu durumları gerçekleştirmiyor diye bir soralım.
Bir takım çünkü beklediği şeyler var. Ya da işte ya kendisi olgunlaşmayı bekliyor, ya hayatında değiştirmesi gereken şeyler var, ya gerçekten maddesel şeyleri var. Bir takım şeylere emek verdi, yatırım yaptı, bunları beklemesi gerekiyor. Hayat beni bekletiyor diyor özetle. Benim beklemem gereken bir durum var. Direkt bir tılsım yedilisi geldi. Bu tılsım yedilisindeki kişi henüz daha emeklerinin karşılığını almamıştır. Evet arkadaşlar, bu kişinin biraz daha kendisini, denge kartı da geldi zaten burada. Yani tüm olay bu kişinin kendisiyle alakalı. Belki yaşantısı da olabilir. Dediğim gibi çok karmaşık ilişki tipi yaşayanlar bu kişinin yaşantısındaki dengeden de bahsedebiliriz ama asıl ana öz olay burada bu kişinin kendisi. Bu güncel açılımda, bilinçaltı açılımında. Ve benim belki biraz daha motivasyon, biraz daha güç, biraz daha sağlıklı psikoloji, biraz daha belki maddesel olayların sonuç vermesi, belki hayatımdaki olayların sonuç vermesi, dengeyi bulmam, dengeye gelmem. Yani daha henüz o aşamaya gelmemişim. Daha tılsım yedilisi kıvamındayım. Bir şeyleri birazcık yapmışım ama sonuçlarını daha almamışım. Almam gerekmesi için biraz daha zaman geçmesi gerekiyor gibi bir durumu var açıkçası arkadaşlar. Ve sizlere söylemek istediklerinde de çok güzel şeyler var. Hem bilinçaltı hem size söylemek istediği şeyler çok güzel geldi. Hani normalde bu kadar güzel kartları çok daha güzel şeyler yaşıyor, çok rahat bir şekilde çok güzel şeyler yaşayabiliyor olmanız gerekiyordu. Ki bu kişi bu kadar sıkıntılı çıkmasaydı maalesef ki. Zaten beni dinleyen tarafta asıl sıkıntının bu kişinin kendisinde olduğunu da gayet iyi biliyor gibi de hissediyorum. Çünkü bu kişi size zaten sen beni aslında bu taraflarımı, bu yanlarımı biliyorsun dedi. Peki Rumi size bu kişi için ne söylemek ister? Yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Yani bu kişiyle arkadaşlar sizin bir denge, bir şekilde birbirinizi bir dengeye getirme haliniz de olabilir. Veya hani biriniz siyahtır, biriniz beyazdır. Zıt kutup olabilirsiniz birbirinize karşı. Birbirinizin diğer taraflarının aynalığını yapıyor olabilirsiniz ama bir beraberlik de var. Yani birbirinizin etrafında dönmek veya bir enerji dönüşünüz var burada enteresan bir şekilde. Benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Belki de bu kişinin bu karanlık ya da negatif taraflarından, olumsuz taraflarından kurtulması adına da bir etki yapıyor olabilirsiniz. Siz de tabii ki bu taraflar sizde de var. Her insanın içerisinde bir negatif olan taraf var. Belki siz de bu tarafları iyileştiriyor olabilirsiniz bu kişiyle. Bilemiyorum, artık kendinize göre de bunu alın ama şu an gelen bilinçaltı cevapları da bu şekilde oldu. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.